Merhaba, ben Ece Çetindağ. Covid sürecinde bizleri birbirimizden ayıran korumalarımızı sanat eseri olarak geri dönüştürüyoruz.
Öğrencilerimiz hayal güçlerini kullanarak geleceğe umutla bakan ve bu sürecin bittiğini ifade eden düşüncelerini resim yoluyla ifade ettiler.
Covid sürecinde bizi koruyan flexi kabinleri değerlendirerek umut projesi yaptık. Ben resmimde e, artık maskelerin kalktığı, güneşli günlerin geldiği bir resim çizdim.
Özel Sanko Okulları olarak amacımız öğrencilerimizi geri dönüşüm ve çevre bilinciyle doğaya önem veren bireyler olarak yetiştirmektir.
Gelecek bizim ellerimizde ve biz sürdürülebilir bir gelecek için geri dönüştürerek doğaya katkı sağlıyoruz. Dünya Çevre Günümüz kutlu olsun.